Evlerini ateşler sarmış.
Meşruiyetini kaybetmiş siyasi iktidara görevden el çektirilmiştir.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
15 Temmuz 2016'da ne oldu? Türkiye'de 15 Temmuz 2016 tarihinde ordu içerisinde ABD'nin Pensilvanya eyaletinde yaşayan Fethullah Gülen'in liderliğini yaptığı Fethullahçı terör örgütü FETÖ'ye bağlı bir grup tarafından TSK içindeki mensupları öncülüğünde askeri darbe girişiminde bulunulmuştur. TSK içindeki çoğunluğun destek vermemesi üzerine akamete uğrayan hain darbe girişiminin bilançosuysa çok ağır oldu. Türkiye'nin FETÖ'cü hainlere karşı verdiği 15 Temmuz mücadelesinde 251 vatandaş şehit oldu, 2194 vatandaşsa yaralandı. Türkiye darbe girişimi karşısındaki kararlı direnişiyle dış aktörlerin oyununu bozarken içerideki FETÖ CIA unsurlarını da deşifre ederek temizlemeye başladı. FETÖ nedir? Fethullah Gülen isimli ilkokul mezunu emekli bir din görevlisinin başında olduğu FETÖ, 1970'li yıllarda bu zatın sapkın görüşleri etrafında toplanan ve genelde açtığı özel okullar, kurslar, öğrenci ev ve yurtları gibi faaliyetlerle öne çıkan bir dini grup ve hareket olarak ortaya çıkmıştır. Fethullah Gülen cemaati, Nurcuların içinden çıkmıştır. Said Nursi'nin talebeleri olarak bilinen Nurcuların içinde faaliyet gösteren Gülen cemaati, hizmet adı altında ve dini görünümlü bir yapı olarak görünse de tam bir uluslararası terör örgütüdür. Fethullahçılar, illegal çalışmalarını tam bir gizlilik içinde yürüterek, ulusal ve uluslararası alanda sadece sivil toplum ve eğitim faaliyetleri yaptığı algısı oluşturmaya çalışmaktadır. Üyeleri sevgi ve hoşgörü gibi mesajlarla kendilerini demokrasi, dinler arası diyalog, eğitim ve barış gönüllüsü gibi gösterme stratejisi izlemektedir. Oysa örgütlenmelerine bakıldığında Türkiye'de ve ilgili ülkelerde gerçek kimliklerini gizleyerek çok farklı kimliklerle sol, sağ, liberal, dindar, ordu, yargı, emniyet, istihbarat ve bürokrasi gibi devletlerin kritik yerlerine yerleşmektedirler.
Bu durum, faaliyet gösterdiği ülkelerde kendilerini hizmet hareketi olarak tanıtan örgütün gerçek amacını ortaya koymaktadır. FETÖ'nün kutsal kitabı ise Said Nursi'nin Risale-i Nur adlı kitap serisidir. Fethullahçılar bütün toplantılarda ve eğitimlerinde Risale-i Nur kitabının öneminden bahseder ve bu kitabı okutarak beyin yıkarlar. FETÖ'nün amacı nedir? Örgütlendiği ülkelerde okul, eğitim, kültür merkezi, meslek kuruluşu veya STK gibi görünerek gizlice stratejik kurumlara yerleşerek devletleri ele geçirmektir. Çocukluğundan itibaren kontrol altında tutup etkin yerlere getirdiği üyeleri aracılığıyla devletleri, toplumları, hatta dünyayı kainat imamı olarak adlandırdıkları liderlerinin görüşleri ışığında dizayn etmektir. Sapkın dini inançları nedeniyle amaçlarına ulaşmak için her türlü takiye, iftira, komplo, tuzak ve illegal tüm faaliyetleri meşru görebilmektedirler. Uzun yıllara dayanan gizli eğitim ve ikna faaliyetleriyle bu konularda sıradan insanların çözemeyeceği bir profesyonellik kazanmışlardır. Üyeleri, Mesihvari ve seçilmişlik ruhu ve adanmışlık içerisinde kimlikten kimliğe girebilmekte, yeri geldiğinde cinayet de dahil her türlü illegal faaliyeti gerçekleştirebilmektedir. Şimdiye kadar ne yaptı? Özellikle son 10 yılda örgütün gizli amacına adanmış hakim, savcı ve emniyet mensuplarıyla kendilerine engel gördükleri çok sayıda askeri, polisi, bürokratı, gazeteciyi, akademisyeni ve yazarı uydurma delillerle ağır hapis cezalarına mahkum ettirmişlerdir. Böylelikle devletin bütün makamlarını ele geçirmeyi amaçlamışlardır. Sistemi ele geçirmek için artık yeterince güçlü olduğunu düşünen FETÖ, ilk darbe girişimini Şubat 2012 tarihinde MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın PKK sorununun çözümü için yürüttüğü çalışmaları gerekçe göstererek yapmaya kalkmıştır. 17-25 Aralık 2013'te ikinci darbe denemesinde uydurma yolsuzluk iddialarıyla hükümet üyelerini tutuklama girişiminde bulunmuştur. Kendisini barışçıl dini bir hareket gibi gösteren ve hoşgörü, diyalog gibi kavramları kullanan FETÖ, hiçbir şekilde o alanlarda kalmayıp güvenlik, yargı ve istihbarat alanlarında kadrolaşıp yasa dışı faaliyetlerde bulunmaktadır. 15 Temmuz'da ne oldu? 15 Temmuz 2016 tarihinde ordu içerisinde örgütlenmiş olan FETÖ, savaş uçakları, helikopter ve tanklarla kanlı ve çılgın yeni bir darbe girişiminde bulunmuştur. Sokakta darbeye karşı çıkan vatandaşların üzerine tankları sürmüştür. Ankara ve İstanbul'da Cumhurbaşkanlığı, parlamento, emniyet ve kamu binalarıyla darbeye karşı çıkan insanları savaş uçaklarıyla bombalayan FETÖ, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da suikast girişiminde bulunmuştur.
Darbe girişimi halkın ve devletin diğer unsurlarının karşı koymasıyla başarısız olmuştur. Suikast, infaz, toplama kampı. 15 Temmuz gecesi tanklar kışlalardan çıkmış, ordu içindeki vatan hainleri sokaklara salınmış, köprüler tutulmuş, ülkenin cumhurbaşkanı için suikastçiler gönderilmiş, binlerce kişilik infaz listeleri hazırlanmış, on binlerce insan için toplama kampları belirlenmişti. Milletin meclisi bombalanmış, sivil insanlar tanklarla ezilmiş, sokakta insanlar kurşun yağmuruna tutulmuş, bir katliam başlatılmıştı. Ama onların hesap edemediği bir mucize gerçekleşti. Milletimiz birkaç saat içinde vatan ekseninde birleşti. Türkiye'nin her köşesinde yüz binler sokaklara aktı. Kitleler tanklara, kurşunlara karşı yürüdü. Yaşlılar, gençler, kadınlar kurşunlara meydan okuyor, tarih değiştiriyordu. Millet Çanakkale ruhuyla yeniden ayağa kalkmıştı. Kısa sürede devlet millet kucaklaşması başlamış, Türkiye topyekûn darbecilere karşı sokaklara çıkmıştı. Hain darbe girişimi bastırılmış, ancak darbe sırasında 251 vatandaş şehit olmuş, 2194 kişi ise yaralanmıştı. FETÖ'nün hedefi neydi? FETÖ'nün hedefi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devirip devleti işlemez hale getirmek, ardından iç savaş çıkartarak milleti birbirine kırdırmak ve Türkiye'yi parçalamaktı. Darbe girişimi başarılı olsaydı binlerce masum insan hayatını kaybetmiş, demokrasi ve özgürlükler ortadan kaldırılmış ve Fethullah Gülen'in sapkın dini görüşleri ekseninde ABD güdümlü askeri bir diktatörlük kurulmuş olacaktı. Bu çağ dışı darbe girişimine farklı düşünceden toplumun bütün kesimleri, siyasi partiler, sendikalar, sivil toplum kuruluşları, medya ve iş dünyası şiddetle karşı koymuşlardır.